Bugün sizlerle birlikte dünyanın en ekşi ekşi yüzünü deniyoruz.
Yalan. Yalan yalan yalan.
Şu çok ya.
Yalan yalan yalan.
Yanar yanar. İşim yanar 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 yanar.
Benim olayları kıvırma şekli.
Ay.
Yalan yalan yalan.
Ay. Patlattım. Nereden patladı?
Yalan.
İşim yanar yanar yanar. Yanar yanar. Bu ekşi çok ekşi.
Size kavun keseyim mi bir tane daha? Kavun keseyim mi?
Ben yemeyeceğim.
Ben de yemeyeceğim.
Tamam.
Ekşi yemeye başlayacağım.
Ben yiyeceksen kes.
Ben de yemeyeceğim. Arkadaşlar etin bugün her şeyinden yararlandık.
Ya.
Kavurmasından.
Önden çıkartmaya çalışırken alttan çıkarttım.
O kadar et var. Annem bir de haşlama yapıyordu.
<laughs> Paketmiş. Bu da. Bismillahirrahmanirrahim. Evet.
Ama bir tane kadın şey yazmış.
Kim ne yazmış?
Bir tane kadının yüzü, çocuğunun yüzünde bir şey olmuş. Onu atmışım ki. Kızla K K N K A Bu ne sizce? Sence? Yazmış.
Doktora götürsün ya orada sorana kadar. Bunlar da bir...
Baksana boymuş. El ayak demişler. Sonra demişler ki alerji. Sonra demişler ki boğaz ağrısı var mı? Boğaz ağrısı yok. Ellerinde var mı? Sırtında var mı? Yok.
O değil. Keneden 6 kişi mi 9 kişi mi ne Sivas'ta ölmüş.
Gene.
Cemal abinin karısına Çatalca'da yapışmış bir tane. Te Cemal Cemal.
Kim o Kemal? E.
Sonra senin karı çek al. Sonra akılları başlarına gelir hadi oradan hastaneye. Gece. Pazar gecesi.
Yusuf sen Yusuf dayının paylaştığını gördün mü?
Geçen
Göstereyim mi be?
Kadın demiş ağzı falan içinde kalmamış demiş. Temiz iş yapmışsın demiş. iyi çıkartmışsın demiş.
Ama
Doktor.
Bayramlar her zaman buruktur.
Ama çıkaramayabilirdi, zehirleyebilirdi.
Mezar taşıyla bayramlaşmak zorunda kalanlar için.
Çatalca'da.
gitmeyelim Çatalca'ya. Çok otluk, börtü böceklik.
Ah.
Ot olmayan bir yer olabilir.
Ben Sapanca'ya gitmek istiyorum.
Ne oldu? Sapanca neresi?
Paramız yok.
Ha? Sapanca neresi? Çatalca'da mı? Ne? Hayır ya.
Çatalca'da mı?
Hayır ya. Ma- ne? Nerede?
Ay.
Ne oldu ya? Ya o ekşi... Oha. Yeme ekşiyse ya yeme.
Yalan söylüyor dünyanın en acısı macısı değil.
Nerede şu?
La la lay değil. La la lay.
Sana bundan geri dönen oldu mu olmadı değil mi?
Tatlı oldu. Çok iyi. Tatlı oldu. Bu kadar da ekşi yapmayın.
Lazım dışarı mı?
Bye.